I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam.
Merhaba. Bugün her şeyi başlatan ekipmanlarımdan bahsetmek istiyorum. Bu değil. Az önce görüntülerde de gördüğünüz benim için her şey Nikon D3300 ile başladı. Şu anda kayıt yaptığı için elimde değil. O yüzden ona ayrı bir çekim yaptım. <laughs> Giriş olarak göstereyim diye. Nikon D3300'ü 18-55 ile kit lensle satın aldım. Çok sevdiğim bir lens bu. Kit lens. Oldukça hoş, beğendiğim fotoğraflar çektim fotoğrafçılığa ilk başladığım zamanlarda. Ama şu anda kullanamıyorum. Çünkü maalesef otofokus motoru bozuldu. Ve tamir ettiremedim İzmir'de. Yapamadılar, parçasını bulamadılar. O yüzden de şimdilik bir kenarda böyle atıl bir vaziyette duruyor. Kit lens'ten hemen sonra, yani hemen ne diyeyim, bir yıl kadar sonra belki de eklediğim ikinci lens, bakayım. Bunlardan hiçbiri değil. 35 mm 1.8 DX lens. Onu da şu anda video çekiminde kullanıyorum. Onun da ayrı görüntülerini çektim o yüzden. Fotoğrafçılık konusunda kendimi eğitirken prime lensler ve zoom lensler konusunu incelerken denk geldiğim bir lens 35 mm ve 50 mm prime lensler. Uzun bir araştırmadan, incelemeden ve kit lenste hem 35 mm'ye hem de 50 mm'ye getirerek kullandığım denemelerim sonucunda ilk önce 35 mm'lik lens almaya karar verdim. 35 mm DX makineler, APS-C sensör kameralar için yapılmış özel bir lens o. Yalnızca APS-C'lerde çalışıyor. Ve 1.8 diyaframı var. Tabi APS-C sensör olduğu için de 35 mm full frame'de 52.5 mm'ye denk geliyor. İlk aldığımda, ilk fotoğraf çektiğimde yani böyle inanılmaz gelmişti fotoğraf kalitesi, keskinliği. Çok sevdiğim kit lens'ten bile çok çok üstündü ve inanılmaz fotoğraflar elde etmeye başladım gerçekten. Ve prime lensler benim kullanımım için çok uygun lenslerdi. Yani telefotodan ziyade prime lens kullanmayı tercih ediyormuşum ben. Tabi bunu almadan önce biliyor muydum? İşte kit lens'i denemeler yaparak, hiç odak uzaklığını bozmayarak, sabit odaklığa getirerek çekmeye çalıştım ve çok hoşuma gitmişti.
O yüzden de prime lensleri aldım zaten. Tabii 1.8 diyafram da oldukça etkili oldu bunda. Yani prime lens mi, zoom lens mi deseniz prime lens derim. Çünkü kullanması çok daha eğlenceli. Tamam, zoom yapamıyorsunuz, yaklaşamıyorsunuz konuya, uzaklaşamıyorsunuz. Yaklaşmak gerektiğinde iyice ayaklarınızla gitmeniz gerekiyor ya da uzaklaşmanız gerektiğinde ve arkada alan yoksa sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz ama işte bütün bunlar da sizi biraz geliştiriyor. Kompozisyon oluşturma konusunda daha eğlenceli bir fotoğraf çekim süreci haline getiriyor. 35 milimetreden sonra portre için daha uygun bir lens istedim. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki 85 mm odak uzaklığı portre için daha uygun bir lens olduğu konusu genel kabul görmüş durumda. Ben de ne yaptım? Diğer lens olan 50 mm'yi almaya karar verdim. Çünkü 50 mm APS-C sensörde ne oluyor? 75 mm'ye denk geliyor. Yani 85 mm odak uzaklığına çok yakın. Aldım. Bu FX kameralar için yapılmış bir lens. Yani APS-C kameralarda çalıştığı gibi full frame kameralarda da çalışıyor ve full frame'e takarsanız 50 mm, APS-C takarsanız 75 mm odak uzaklığını veriyor. 50 mm lensi taktığımda 35 mm'yi taktığımda bir şaşkınlık yaşamıştım ya. Bunda daha da çok şaşkınlık yaşadım. Çünkü inanılmaz kaliteli bir lens. 35'ten bir tık daha iyi. 35 de çok güzel fotoğraflar çekiyor, çok kaliteli. 50 de tabii sonuçta daha dar bir odak uzaklığına sahip olmasının getirdiği arka plan fluluğu, bokeyi daha kaliteli diyelim. İnanılmaz güzel fotoğraflar çekebildim. Tabii benim görüşüm. Ama amasını sonra anlatacağım. Daha sonra bir tane 55-200 lens ikinci olarak satın aldım bunu. Sıfır almadım. Kullanılmıştı ama güzel bakılmış. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Temizdi. 55-200 lens, telefoto lens. Şöyle söyleyeyim. Yani kuş fotoğrafçılığı ya da vahşi doğa fotoğrafçılığı yapacaksanız biraz yetersiz kalıyor. APS-C takıldığı zaman hani 300 milimetreye denk gelir 200 aldığınızda ama yine yetersiz. Ama onun dışında genel kullanım açısından bir telefoto lens istiyorsanız oldukça güzel. Ben daha çok makro fotoğraflar için kullanıyorum. Makro lens olmamasına ve en yakın netleme mesafesi yaklaşık 1 metre falan olmasına rağmen özellikle bazı çiçeklerin, bitkilerin diyelim fotoğraflarını çekerken sıkıştırma, compression sebebiyle çok güzel sonuçlar elde edebildim bu lensle. Tabii prime lens keskinliğinde olmuyor hiçbir zaman. Fotoğraflarda bir yumuşaklığı görebiliyordum. Şimdi 50 mm ile ilgili konumuza geri dönelim. 50 mm'de portreler çekmeye başladıktan sonra, şunu da söyleyeyim, portre çekmeye ilgim başlayana kadar şu setten bir sıkıntım yoktu. Çünkü Nikon D3300 Çok iyi bir fotoğraf kalitesine sahip kamera. Lensler de çok güzel. Çıkan 50 mm olsun, 35 mm olsun şu anda takılı olan. İnanılmaz sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Işığı kullanmayı ve kompozisyon kullanmayı biliyorsanız. Ama iş portreye gelince bazı şeyler değişti. Ne değişti? Biliyorsunuz ki portrede arka plan fluluğu, bokeh elde etmek ilk amaçlardan bir tanesi. Yani ana amaç olmasa bile. Ve 50 mm lenste bunu çok kolay elde edebiliyorsunuz. 1.8 diyafram sıkıştırma sebebiyle de çok güzel bir konunuzu, portresini çektiğiniz kişiyi arka plandan ayırma olanağı veriyor ve çok güzel, hoş gözüküyor. Fakat işte burada D3300 gövdenin bir sıkıntısı vardı. Yalnızca 11 tane netleme noktası vardı. Yani 11 tane netleme noktası ne demek? Modelinizin gözünü yalnızca 11 noktadan birinin üzerine getirerek netleme yapmak zorundasınız ve kompozisyonunuzu o şekilde oluşturmak zorundasınız. Bu da sizi kompozisyon konusunda sıkıştırıyor. Beni sıkıştırdı. Ve fotoğraf, ben mesela yöntemini çok severim. Focus and Recompose yöntemini DSLR kullanırken. Yani önce konunuzun gözüne netlersiniz. Daha sonra kompozisyonunuzu değiştirirsiniz. O kompozisyon odak uzaklık değişmediği için sabit kalır. Fakat 1.8 gibi bir diyaframda bunu yapmak çok zor ve birçok portrenin net olmadığı sonuçlar aldım ve bu beni oldukça hayal kırıklığına uğrattı. Ondan sonra ne yapmaya karar verdim? D3300 gövde çok güzel, çok kullanışlı ama portreler için uygun değildi. Onu söyleyeyim. Ne yaptım? Nikon'un aynasız bir fotoğraf makinesi çıkarmasını beklemeye karar verdim. Neden Nikon? Çünkü elimde zaten lensler var. 50 mm var, 35 mm var. APS-C bir aynasız kamera çıkarmasını bekledim. Ve bekledim. Ve bekledim. Nikon Z50'yi çıkardı. Ama Z50'yi çıkarmadan önce ben Z6'yı almıştım. İşte burada. Z6. Şu anda üzerinde 24-35 Sigma lens takılı. Ama ilk Z6'yı aldığımda kullanabildiğim tek lensim 50 mm'ydi. Z6 gövde 50 mm. Çok uzun süre bu iki kombinasyonu kullandım. Ve yani resmen başka bir boyuta geçmek gibiydi. Şimdi aynasız makinelerde biliyorsunuz göz netlemesi, yüz göz netlemesi hem elektronik vizörde hem LCD ekranda var. DSLR'larda olmayan bir şey.
Netleme noktası 273 tane olduğu için istediğim gibi rahat bir şekilde kompozisyon oluşturmama olanak veriyordu ve istediğime kavuşmuştum. Çok rahat bir şekilde kompozisyon oluşturup harika net fotoğraflar elde edebiliyordum. Ta ki 50 mm odak uzaklığının verdiği sonuçlar tam istediğim gibi, kafamdaki gibi olmadığını fark edene kadar. Nasıl oldu bu? Basitçe konuya yakın olmak istiyorum ama etrafı da almak istiyordum. Fakat 50 mm ile konuya yakın olduğumda etrafı fazla kesip atıyordu ve istediğim kadar çevreyi kompozisyona dahil edemiyordum. Geri gittiğimde çevreyi alıyordum fakat bu sefer ne olmuyordu? Konuya istediğim kadar yakın olamıyordum ve ben de bir geniş açı lens almam gerektiğine karar verdim. Şimdi Nikon'un S serisi, Nikon Z Mount, yani yeni çıkardı bu Z6 ve Z7 makinelere çıkardığı yeni lensler eski F-mount lenslerden farklı ve fiyatları çok pahalı. Yani kabul edelim, pahalı. En azından bizim ülkemiz için pahalı. Nikon'un Z gövdeleri için çıkardıkları lensler, kendim kullanmadım ama araştırdığım kadarıyla fotoğraf kalitesi açısından oldukça üst düzey lensler olmasına rağmen Nikon'a yönelmedim. Neyi tercih ettim? Özellikle kit lensimin bozuk olduğunu hatırlatırım. Geniş açı lensimin olmadığını. O yüzden yalnızca 35 mm bir lens almak yerine Sigma'nın 24-35 f2 lensini aldım. Neden bunu tercih ettim? Bir kere 24 ile 35 arası 24 full frame'de oldukça iyi bir geniş açı veriyor. 35'te portreler için kullanabileceğim bir lens ve genel kullanım için. Prime lensleri tercih ettiğimi söylemiştim ama bu f2 bir lens. Bir zoom lens olmasına rağmen bütün zoom lensler, yani zoom lenslerin çoğu en düşük diyafram olarak f2.8'i verir. Ama bu f2, yani bu lensi alarak 24 mm, 28 mm ve 35 mm'lik prime lensleri 3 ayrı lens almak yerine tek bir lenste birleşmiş oldum ve fotoğraf kalitesi inanılmaz güzel. Tabii ki F2Z FTZ adaptörle çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi biraz hafif değil ve oldukça büyük. Ben bu kombinasyona bazuka diyorum. Tabii fotoğraf çekmeye başladığınızda bu ağırlığı hissetmiyorsunuz bile. Görüntüsü de oldukça hoş bir lens ve fotoğraf kalitesi de söylediğim gibi inanılmaz. Şöyle taktığım zaman gördüğünüz gibi oldukça güzel. Ele oturuşu çok iyi.
Yani aklınızda soru işaretleri varsa bu FTZ adaptörle Nikon F-mount lenslerin, çünkü Sigma'nın bu lensi Nikon'un eski F-mount'a uyumlu. O yüzden FTZ adaptörle kullanıyorum. Bir sıkıntı var mı diye hiçbir sıkıntısı olmuyor. Gerek Nikon'un kendi lensi, G serisi lensi, gerek Sigma'nın yine Nikon'un F-mount için yaptığı bu lens sorunsuz çalışıyor. Yalnız biraz bunu taşırken kolunuz ağrıyor. Yaklaşık üçünün ağırlığı, yani makine, adaptör ve lensin ağırlığı sanırım 1750 gram kadar <laughs> bir şey. Bunu fotoğraf çekimlerinde kullanıyorum. Videoda kullanmıyorum. Videoda D3300'ü kullanıyorum. Diyebilirsiniz ki elinde Z6 gibi makine varken ve Z6'nın inanılmaz video kapasitesi varken neden D3300'ü video için kullanıyorsunuz? Çünkü ihtiyacım yok. Yani D3300'ün Full HD 1080p görüntü kalitesi bana yetiyor. Yetmediği durum olursa ileride kullanırım bunu ama şu anda hayli hayli D3300'ün video kapasiteleri benim için yeterli. Zaten ana amacım fotoğraf çekmekti. Fotoğraf için bunu aldım. Kanalımda biliyorsunuz ki Z6'yı pek kullanmadım. Yalnızca bir videoda belki portre çekiminde anlattığım videoda kullanmışımdır. Onun dışında hep Nikon D3300 üzerinden anlattım. Neden? Çünkü zaten Nikon Z6'yı alan kişiler ya da alacak olan kişiler fotoğraf konusunda bilgi sahibi ve tecrübeli olan kişilerdir. Onlara bir şey anlatmama gerek yok. Ama Nikon D3300'ü tercih edecek olan kişiler fotoğrafçılığa yeni başlamış ve bilgi edinmek isteyen arkadaşlarımız olduğundan onlara bir yararı olsun istedim. En azından böyle giriş seviye bir makinenin ayarlarını, kompozisyon çekerken neler yapmak gerektiğini, diyafram, enstantaneyi D3300 üzerinden anlatmaya çalıştım. Belki 2021'de artık Z6'ya biraz daha ağırlık verebilirim. Belki de 3300'den devam ederim, bunu bilmiyorum. Ve umarım bir an önce dışarı çıkıp tekrar gönlümüzün el verdiğince fotoğraf çekme imkanına kavuşuruz. Çünkü evde örümcek adamı çekmekten artık gına geldi. Yani birbirimizi boğazlayacak haldeyiz. Pekala. Bunun dışında ne kullanıyorum? Hemen bakalım. Fotoğraf çekimlerinde, portre çekimlerinde Godox'un TT685 Nikon için olan modelini kullanıyorum ve yine Godox'un tetikleyicisi makinenin üzerine takarak bununla bir ışık ayağı ve şemsiye yardımıyla, softbox kullanmıyorum, şemsiye kullanıyorum.
Işığın yetersiz olduğu ya da fill light olarak kullanmam gereken durumlarda bunu kullanıyorum. Tavsiye eder miyim? Şöyle söyleyeyim. Benim işim oldukça yaradı. Fakat kalem pille çalışıyor. Şarjlı pil olmasına rağmen biraz sıkıntı yaratabiliyor. Eğer kendiliğinden şarj olan bir flaşı tercih ederdim açıkçası. Ve gücü daha fazla olur o flashlarında açıkçası ama şöyle söyleyeyim. Fotoğraf çekimlerinin hiçbirinde sıkıntı yaşamadım. Gerekli ışığı verdi. Çok da iyi sonuçlar aldım. Onu da söyleyeyim. Siz de eğer bütçenize uygun bir flash arıyorsanız Godox'un 685 TT685 modelini deneyebilirsiniz. Ben oldukça memnun kaldım. Videolar için kullandığım mikrofon da şu anda yine onu göremiyorsunuz. Gerçi şu anda yanımda değil. Hatta onunla kaydetmiyorum sesi. Rode Video Micro. Kendi direkt enerjisini makineden alıyor. Makineye taktığınız anda çalışmaya başlıyor. Oldukça güzel, kullanışlı ve o da bütçenize uygun bir mikrofon. Harici bir mikrofon mutlaka alın eğer video konusunda ciddiyseniz. Yani kameranın şu anda benim <laughs> yaptığım gibi kameranın kendi mikrofonunu kullanmaktan kaçının. Ben şu anda elimde olmadığı için, birine ödünç verdiğim için onu kullanamıyorum ama normal şartlarda onu kullanıyorum. Siz de mutlaka video kullanın. Evet, fotoğraf ekipmanım kullandığım bu kadar. Her ne kadar Z6 gövdeye geçmiş de olsam D3300 ilk makinem olduğu için onu hala kullanıyorum. Açıkçası şöyle söyleyeyim, portre çekimlerin dışında her şeyde onu kullanıyorum <laughs> hala. Z6 ile de sokak fotoğrafçılığı yaptım. Oldukça güzel, inanılmaz sonuçlar aldım. Yalan yok, D3300'den çok daha kullanışlı ve çok daha iyi fotoğraf kalitesine sahip. Ama o makineye de çok alışmışlığım var. O yüzden hala onu zaman zaman kullanırım. Evet, bu videonun amacı neydi bilmiyorum. <laughs> Yani bilmiyorum, size böyle bir ne kullandığımı, ekipmanımı tanıtayım istedim. Herkes ekipman videolarını sever. Siz de eğer bu seti kullanıyorsanız Z6 ile ya da Z7 gövdelerle F2Z adaptörle eski lensleri kullanıyorsanız sonuçlardan memnun olup olmadığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ha, şunu da söyleyeyim. Ben Z6'yı aldıktan sonra ne oldu? Bir ay sonra mı 2 ay sonra mı Z50 çıktı. Eğer Z50 daha önce çıkmış olsaydı büyük ihtimalle full frame'e geçmemiş olacaktım. Z50'den devam edecektim. Ama Z çıkmadığı için, çünkü ben artık sabrımın sonuna gelmiştim ve dolar da giderek yükselmekteydi. Aldım aldım, yoksa hiç alamayacağım fiyatlara gelecekti. Ben de fırsatı değerlendirdim ve aldım ve hiç pişman değilim. Z6 inanılmaz bir makine. Eğer Nikon lensleriniz varsa elinizin altında, aynasız bir gövdeye geçmeyi düşünüyorsanız Z6, Z7 çok uygun seçenekler. Hatta bütçeniz el veriyorsa Z6 2, Z7 2'ye de geçebilirsiniz direkt. Ama Z6'nız varsa Z6 2 çok lazım olur mu? Eğer iki kart slotu Sizin için çok elzem değilse bence değil. İkisi arasında hiçbir fark yok neredeyse. Z6'nız varsa Z6 2'ye geçmenizin hiç gereği yok diye düşünüyorum. Evet, ekipman konusunda yaptığımız bu anlamsız videonun <laughs> sonuna geldik.